Konnichiwa.
LastGame Benders'tan merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir site tanıtımı yapacağız. Aslında site tanıtımının birinci bölümündeyiz fakat bu bölüm bölüm değil, seri de değil gençler. Bu nasıl olacak? Hemen şöyle sesimi kaydediyorum bakayım. Evet, sesimi kaydediyormuş. Minecraft'ta nasıl ücretsiz premium hesap alınabileceğini sadece tıklayarak ya da tıklatarak nasıl ücretsiz premium hesap alınabileceğini bugün sizlere göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Bize sadece şu kısım, yani şu site yeterli. Bu site %100 çalışmaktadır. Çalışmayan arkadaşlar videonun altından bizlere ulaşabilir arkadaşlar. Şimdi ben daha önceden kendime tıkladığım için burada 25 dakika falan diyor. 0 saat 25 dakika 34 saniye falan. Daha önceden kendime tıkladığımdan bu. Bu sizde daily, ilk defa geldiyseniz bu sizde daily click ya da 24 saat içinde hala gelmediyseniz bu size daily click olarak yazacak burada. Eğer bu daily click'e tıklarsanız gençler, tıkladınız, sonra sizlere AdFly sitesi geldi. Oradan reklamı belirli bir süre geliyor. Oradan reklamı geçe tıkladığınız an, hatta ben size göstereyim en iyisi. İnternetim yavaş ama ara ara hata verebiliyor bölgeye gittiğimde. Evet, AdFly geliyor gördüğünüz gibi. Daily click yaptım sayın siz. Lütfen 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye bekleyiniz diyor. Sonra reklamı geç seçeneği geliyor. Buradan reklamı geçtiğin siz ve size böyle bir şey olacak. Yani şu daily click olacak. Ben de şimdi sayfa yeni yüklendiği için, yükleneceği için daha doğrusu, bu şimdi süre dolacak. Yani süre başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi başladı. Neyse. Gördüğünüz gibi aşağıya, daha fazla aşağıya inmek istemiyorum. Aldığım premium hesaplar filan gözükür çünkü. Onlar da sansürlemeye erindiğim için hiç aşağıya inmeyeceğim. Gördüğünüz gibi bende burada 278 adet klik var. Her 25 klikte bir Minecraft Premium hesap alabiliyoruz. Ve stokta şu an 645 adet premium hesap var. Eğer burada 0 adet premium hesap yazarsam ve siz de unlocked derseniz size premium hesap vermez. Klikiniz de boşa gitmez yalnız. Burada 0 yazarsa yani stokta 0 adet premium hesap var demektir. 645 adet var. Ben şimdi unlocked dersem bana premium hesap verecek. Videoda 2 dakika 2,5 dakika olmuş. Hızlı tutmaya çalışıyorum oyalamamak için.
Oyalamamak için. Yanlış <laughs> şey yapmayayım. 645 kadar premium hesap var. 278 klik. Yani ben burada kaç tane alabilirim? Kaç tane alabilirim? Neyse, hesaplamak istemiyorum şimdi. 9-10 tane, 11-12 tane alırım herhalde diye düşünüyorum. Tabii ki bunların bir de sağlam çıkması var. Peki biz nasıl klik kasacağız? Her 24 saatte bir kendinize daily click demeniz lazım. Yani demeseniz de olur tabii ki. Arkadaşlarınıza, bu sizin arkadaşlar referans linkiniz bakın. Bu referans linkiniz, burada görmüş olduğunuz siyah çerçeveli link. Bu sizin referans linkiniz. Bu linki kopyalayın, sağ tık kopyala. Skype'tan ya da herhangi bir sosyal paylaşım sitesinden ya da bir yerden arkadaşınıza atın. Arkadaşınız buna tıklasın. Mesela biz de kopyaladık şimdi. Kopyaladık, evet. Arkadaşınızın gözünden şimdi yapıyorum. Arkadaşınız buna böyle tıklıyor. Lütfen 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye böyle bekliyor. Ve ardından reklamı geç diyor. Sayfa tam yüklensin. Ardından zaten kendisi çıkabilir. Sayfayı kapatabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Siz de sayfayı yenilerseniz, şöyle bir yenileyelim. Evet. <laughs> Gözükecek diye çok korktum burada. Sadece tarih gözüktü. Siz de sayfayı yenilerseniz buraya bir klik gelir arkadaşlar. Eğer bir klik gelmezse arkadaşınız muhtemelen kendine daily click yapmıştır. Daily click yapanlara da klik gelmiyor bu arada. Başkasına klik atamıyor yani. Siz de dediğim gibi 24 saatte bir kendinize atabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bir sorun olursa aşağıdan ulaşabilirsiniz bizlere. Ve şunu da söylemek istiyorum. Karşılıklı Free GG tıklayabilirsiniz. Yani videonun altında linkinizi paylaşın. Ya da linkini paylaşan kişinin altına yorum yapın. Tıkladım, sen de benimkine tıklar mısın diye. Linkinizi paylaşın. Yani birbirinize karşılıklı tıklarsınız. Arkadaşlarınız yoksa tabii ki bunlar. Sizlere kolaylık sağlamaya çalışıyoruz. Burada başka ne alınıyor gençler? Minecraft Premium hesap dışında. Steam'den oyun odun <laughs> saçmalıyorum şu an. Dilim dönmedi. Oyun key alabiliyorsunuz gençler. Fakat oyun key 15-10 liralık filan çıkıyor. Onlar da yani bilinmedik oyunlar filan, kötü oyunlar yani. Hiç almanızı tavsiye etmem. Aşağıya inmeyeceğim yani. Survey dediğinizde de 20 point kazanabiliyorsunuz ancak para karşılığında 20 puan alabilirsiniz. Parası olan, bol <laughs> olan varsa bence hiç buraya harcamasın. Gitsin Minecraft'ın sitesinden alsın. 60 lira versin de ya da Minecraft City'den alsın. Bana kalırsa tabii ki bu benim fikrim.
Dediğim gibi Steam'den Steam Key alabiliyorsunuz fakat o da 100 klikle alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. 6 dakika olmuş. Her şeyi de açıkladığımı düşünüyorum. Klik geldiğinde burada kliğiniz yazacak. Sayfayı Türkçe'ye çevirirseniz arkadaşlar, sayfayı Türkçe çevirmenizi önermem. Çünkü diyelim buradan premium hesap aldınız. Sayfayı da Türkçe'ye çevirdiniz. Eğer o yani size verilen Minecraft'taki premium hesabın e-postası İngilizce ise onu Türkçe'ye çeviriyor otomatikman ve siz de onu yani pardon Türkçe'ye çeviriyor. Türkçe'ye mi çeviriyorum dedim bilmiyorum. İşte otomatikman Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. Sonra siz de onu kopyalıyorsunuz. Minecraft'a girmeye çalışıyorsunuz. Girmiyor. O konudan da yani hata sizden oluyor. O yüzden sayfayı otomatik burada çevirmeyin. Hatta hiç çevirmeyin burada. Bence sayfayı bu sitede sayfayı çevirmemenizi öneririm. Premium hesapların çalışması için. Arada alınan premium hesaplar girmiyor olabilir. Sıkıntısız olabilir. Gayet normal tabii ki. Şanslarınıza bağlı bu da gençler. Şimdi her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. 25 klikte bir premium hesap alınıyor. Bunları tekrar tekrar ediyorum. Anlamayanlar için. Başka anlamadığınız bir konu olursa videonun altından yani ulaşabilirsiniz, dediğim gibi açıklayacağım sizlere. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yani altta da zaten Free GG linkimize gidebilirsiniz. Size çıkan pencerede reklamı geç diyerek de direkt ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar videonun altında yani Free GG sitesinin linki de olacaktır. Ve başka videonun altında Free GG karşılıklı tıklama linki paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi açıklayacağım şeyler bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Videomuzu beğenip paylaşın. <laughs> Biraz da Türkçeden konuşayım. <laughs> Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.